Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS'ye girecek öğrencilerimizin çok merak ettiği bir konuyla alakalı konuşmak istedim. LGS soruları acaba yayınlanan örnek sorularla benzer olur mu? Videoya başlamadan önce LGS İnkılap Tarihi konu anlatımları, yeni nesil soru çözümleri, yeni nesil online deneme çözümleri, PDF olarak deneme paylaşımlarımızdan ve rehberlik motivasyon videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte LGS İnkılap Tarihi son tekrar kampımıza da başladık. Lütfen o dersleri de dikkatli bir şekilde takip edin ve LGS İnkılap Tarihi'nin şifresini alın. LGS'de o dersimizi izleyenlerin de 10'da 10 yapacağını sizlere garanti edebilirim. Bugün öğrencilerimizin bana defalarca sorduğu, hocam örnek sorular acaba LGS'ye benzer mi? Ya da LGS soruları örnek sorulara benzer mi? Birbirine benziyorlar mı? Aynıları çıkar mı? Gibi soruların cevaplarını birlikte arayalım. Öncelikle size şunu belirteyim. LGS'yi hazırlayan komisyon ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularını hazırlayan komisyon aynı komisyon. Buradan bence güzel bir haber bu. Bu güzel bir gelişme. Niye olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü LGS'yi hazırlayan bir öğretmen grubu var, bir komisyon var. Ya bunlar 2 kişi, 3 kişi falan değil. Bunlar bayağı kalabalık bir ekip ve Milli Eğitim Bakanlığı bunları sınavdan 3-4 ay öncesinden bir binaya alıyor, bir kampa sokuyor. Nasıl bizim ders çalışma kamplarımız oluyor, onlara da soru hazırlama kampına sokuyorlar ve bu adamlar oturuyorlar, soru yazıyorlar. Şimdi LGS sorularını bu komisyon hazırlıyor, evet. Ama burada önemli nokta, örnek soruları da bu komisyon hazırlıyor. Buradan şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. LGS'de çıkacak sorular örnek sorularla birbirine benzer. Niye olduğunu söylüyorum. Çünkü siz örnek soruları gördüğünüz an LGS'yi hazırlayacak komisyondaki öğretmenlerin ne düşündüğünü, nasıl tarz sorular sorabileceğini aslında görmüş oluyorsunuz. Hani bir yere hiç gitmeseniz bile orayı bulabilirsiniz. Nasıl bulabilirsiniz? Elinize bir harita, pusula alırsınız ya da yeni teknolojiyle navigasyon alır ve gidersiniz, değil mi? Hiç bilmediğiniz bir yere bile böyle gidebilirsiniz. İşte LGS bizim için bir bilinmezlik. Ama bu LGS'yi bize kazandıracak, LGS'yi bize bu yolu açacak bir anahtar var. Örnek sorular. Örnek sorular LGS ile birbirine çok benzer. O yüzden arkadaşlar şunu kafanızda oturtun. Örnek sorular gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz ki her ay örnek soru yayınlanıyor ve koronavirüsten dolayı da Milli Eğitim Bakanlığımız evde kaldığımız bu süre zarfını düşünerek öğrencilerimiz için artık ayda 2 defa örnek soru yayınlamaya başladı. Bakın, çalışma sorularını kastetmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. İllerin sorularını kastetmiyorum. İşte hocam Ankara sorusu LGS ile benzer olur mu?
Onları kastetmiyorum. İllerin çalışma soruları değil arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın her ay düzenli olarak yayınladığı örnek soru. Çalışma sorusu değil, örnek sorular LGS ile benzer olur. Çünkü hazırlayan komisyon aynı, kafa yapısı aynı ve sizin o soruları incelediğiniz zaman, irdelediğiniz zaman o komisyonun LGS'de nasıl sorabileceğini aşağı yukarı tahmininiz oluşur. Şimdi soruları incelediğimiz zaman, baktığımız zaman LGS komisyonu yeni nesil soruları özellikle Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinde sevdiğini görüyoruz. Yani orada daha fazla ağırlıklı yeni nesil sorular çıkıyor. Peki bunun dışında nasıl sorular geliyor? Matematik dersine baktığımız zaman gündelik hayatta karşımıza çıkabilecek tarzda şeyler de çıkıyor. Ya bir saat veriliyor. Bu saatle ilgili bir soru soruluyor. Yani bir matematik sorusu tasarlanıyor yeniden. Ya da bir bisiklet veriliyor. Bu bisikletin işte gidon boyu, işte pedal aralığı, işte uzunluğu derken yeni tarz bir soru çıkarıyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki soruyu hazırlayan komisyon yeni tarz soruları Türkçe, matematik ve fen bilimlerinde çok seviyor. Geliyorum diğer derslere. Özellikle inkılap tarihi, din kültürü ve İngilizce'de de özellikle okuduğunu anlama ve yorumlama sorularını çok fazla seviyor. Tabii ki burada şu ayrımı yapmıyorum. Bir taraf yeni nesil, bir taraf yeni nesil değil ayrımını yapmıyorum. Tamamını yeni nesile sormaya çalışıyorlar ama ağırlıklı olarak Türkçe, matematik ve fende yeni nesil sorular, İngilizce, din kültürü ve özellikle bizim dersimiz olan inkılap tarihinde paragrafa dayalı okuduğunu anlama soruları. Türkçe de buna giriyor zaten. Türkçe'de de buna girdiği için özellikle bu bölümleri yapabilen öğrencilerimiz zaten sınavda çok rahat bir şekilde ne yapacaklar? Hedefi olan puanı alabilecekler. Burada gerçekten şunun çok önemli olduğunu bir daha vurgulamalıyım. Siz şu anda Haziran ayındasınız. Haziran ayı örnek soruları büyük ihtimalle bugün yarın yayınlanır. Zaten o soruları hemen çözeceğiz. Ama geçmiş ayların soru çözümlerine, örnek soru çözümlerinde ne yapmalısınız? Hemen halletmelisiniz. O yüzden örnek sorulara lütfen ağırlık verin. Örnek soruları kaçırmayın, üzerine düşün. Sizlerle beraber zaten hiç merak etmeyin. LGS İnkılap Tarihi örnek sorularını en baştan Haziran'a kadar, Haziran'da yayınlansın onu da çekelim. Ondan sonra hepsini bir araya getireceğim ve tüm örnek soruların çözümlerini bir arada detaylı bir şekilde yapacağımız bir dersimizde, videomuzda olacak. Hiç merak etmeyin, bu süre zarfında ben örnek sorularla, örnek soruların detaylı çözümleriyle püf noktalarını sizlere anlatarak, önemli yerlerine değinerek, çıkabilecek yerlerine değinerek sizlere soru çözümlerini yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzda bu kadar. İnşallah sizler için faydalı olabilmiştir. İnşallah örnek sorularla ilgili şifremizi alabilmişsinizdir. Unutmayın, örnek sorular gerçekten çok önemli. Lütfen örnek soruları en baştan itibaren bir daha çözün. Hatta çözdüm hocam diyorsanız bir daha açın çözün. Çünkü gerçekten çok önemli. Buna sınava kadar önem vermeniz gerektiğini ben düşünüyorum. Sizlerle birlikte LGS hazırlık çalışmalarımız devam edecek. Biliyorsunuz ki her gün çalışma sorularından ikişer üçer tane ili de çözüyoruz ve sınava kadar Haziran çalışma sorularını da bitireceğiz.
Zaten LGS son tekrar kampımız devam ediyor. Bunun yanında sürekli sizlerle beraber yanınızda olmaya, size destek olmaya, rehber olmaya çalışıyoruz. Motivasyon videolarımız olsun, bilgilendirici videolarımız olsun. Elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. İnşallah LGS'ye kadar bu devam edecek. Hiç merak etmeyin, LGS'den sonraki süreçte de ben yanınızda olacağım. Çünkü gerçekten tercih dönemi de çok çok önemli. Aldığınız puanları iyi kullanamadığınız an puanınız araya gidebilir, puanınız boşa gidebilir. O süreçte de ben sizlerin yanında olacağım. Yani YouTube Sosyal Bilgiler Dersliği kanalı 20 Haziran'a kadar değil. Aslında ondan sonraki süreçte de yanınızda olacak. Bu yüzden derslerimizi beğenip kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak da derslerimizden haberdar olabilirsiniz. LGS'den sonra şunu da çok defa görüyoruz. Öğrencilerimizin işi bitiyor ve kanaldan çıkıyorlar. Arkadaşlar tercih dönemi var. Ben yine o süreçte sizlerin yardımcısı olacağım. O yüzden kanalda devamlılığınız gerçekten önemli. Bunu da sağlarsanız çok minnettar olurum. LGS çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Unutmayın, her zaman söylediğim gibi birlikte kazanacağız, birlikte başaracağız.